Herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. Evlilik sırası bende diyen İbrahim Tatlıses'in el ele manzara seyrettiği güzel kim?
Ah aşkım aman aşkım.
Bomba patladı. Herkes Gülçin sandı. Ama gerçek farklı.
Uzanmış düşünürken, denizi seyrederken,
İbo'nun el ele manzara seyrettiği güzel kim?
seni gördüğüm o gün aşka ıslanmıştım.
Mangal başında evlilik sırası bende diyen İbrahim Tatlıses
Ben de evleneceğim. Bir ben kaldım.
bu güzelle mi evleniyor?
Hadi kızım oyna, salla salla, tut elimden beni kolla. Eğer benim olmazsan çarpsın seni bizim
Ömrünün ikinci baharını yaşıyor şu sıralar İbrahim Tatlıses. on iki yıl aradan sonra konserlerine başladı geçtiğimiz haftalarda. Belarus'a gitti, mangal başına oturdu, eski günlerine geri döndüğünün sinyalini verdi.
Vallahi elinizden mangal yemeği de özlemişiz diyelim.
Ben de özledim. Ben de özledim, ben de. Resmin var şu albümümde.
Belarus'ta mangal başında oğlu İdo'nun düğünüyle ilgili bir soruya verdiği yanıtla şaşırttı. Evlilik sırası bende diyordu İbo.
Ben de evleneceğim. Bir ben kaldım.
Ve hafta içinde paylaşılan fotoğraf bomba gibi patladı. Herkes İbo'nun Lebi orman manzarasına baktığı güzelin Gülçin Karakaya olduğunu sandı önce.
Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen söyle aşkım.
Ancak dikkatli gözler fotoğrafı inceleyince gerçek ortaya çıktı. Fotoğraftaki Gülçin değil, bir başka güzeldi.
Uzanmış düşünürken, denizi seyrederken, en olmadık bir şeyden gözünün dolduğu oluyor mu hiç?
İbo'nun yakın çevresinden gelen bilgiye göre İbo'nun elini tutup manzara seyrettiği güzel, gönül eşim dediği Gülçin Karakaya değil, bir başkasıydı.
Seni gördüğüm o gün aşka ıslanmıştım.
İbrahim Tatlıses, Gülçin Karakaya ile yollarını kısa süre önce ayırmıştı söylentilere göre. Gülçin Karakaya'nın sosyal medyadaki tüm paylaşımlarını kaldırması da iddiaları doğrular cinstendi.
Bir tek dileğim var, mutlu ol
Şimdi herkes bu sorunun cevabını merak ediyor. İbrahim Tatlıses'in İzmir manzarasını birlikte izlediği bu güzel kim? Belarus'ta evlilik sırası bende dediği bu güzel mi?
Ben de evleneceğim. Bir ben kaldım.
Gönül nikahı kıydığı Gülçin'le yollarını ayıran İbrahim Tatlıses'in yeni güzeline gönül nikahı mı yoksa resmi nikah mı kıyacağı da ayrıca merak konusu.
Hadi kızım oyna, salla salla, tut elimden beni kolla. Eğer benim olmazsan çarpsın seni bizim oğlan.